Evet arkadaşlar, 22.00 kaldığımız yerden son hız bomba gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir muhteşem bir boz dişimiz. Yanında da bozkirli erkeğimiz. Hafiften ağzında bıyık, burnunun ucunda da perçemi var. Muhteşem bir takım arkadaşlar. Altına üstüne sağlam. Dört dörtlük alıp besleyebileceğiniz, yavrularından keyif alabileceğiniz bir takım arkadaşlar. Gecenin ilk takımı tanıtım videosunda bunlar olsun arkadaşlar. İkinci takımımız şöyle 10 numara bir C180 olsun arkadaşlar. Göz bebeklerim dediğim kuşlardan arkadaşlar. C180 serisi. Uçup oynamış 10 numara bir dişi ve yanında da yine aynı görevini layıkıyla yapmış. Benim kümesime damızlığa ayırdığım 10 numara bir erkek. C180 serisinin elimdeki damızlıklardan en iyi seviyeleri diyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir boz takım koyalım arkadaşlar. Bıyıklı takımımızı. Dişimiz sarı göz arkadaşlar. Erkeğimiz çakır göz. Dişimizin kuyruğunda arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir tane siyahı var. Bir. Şu tarafında geliyor bakın. Kuyruğundan tüye girmişti. Bir tane siyahı var. Erkeğimizin kuyruğunda hiç siyah yok arkadaşlar. Komple takma kuyruk arkadaşlar. Süper ötesi bir takım diyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar size şöyle bir takım çıkartayım. Erkek eke, dişi yeni kafayı kaldırıyor arkadaşlar. Erkek antrenman vereceksiniz, eke uçacak arkadaşlar. İki takım yavrudan sonra uçurmuş olacaksınız kuşu. Kuş hazır bir kuş. Dişi olanımız da arkadaşlar yeni kafayı kaldırdı. 3-4 3-4 çalışıyor arkadaşlar. Bu boz takımımız da bu şekilde çıksın arkadaşlar. Uçurucu arkadaşlar için şöyle iki tane genç bırakalım arkadaşlar. Taklayı yeni çevirmişler. Bunun eşini geçen hafta Erzurum'a gönderdim arkadaşlar, yuva kardeşini. Alın yavru gibi düşünün arkadaşlar. Ben size şimdi uçuyor, oynuyor falan diye anlatmayayım burada. Bunları yavru gibi düşünün. Çünkü taklayı yeni çevirdiler. Daha henüz kendilerini sıkmadılar. Alan arkadaşımız keyifli bir şekilde uçursun. Kuşların mazereti yok. Kanatları falan yerinde arkadaşlar. Zaten taklayı da öğrendiler. Alan arkadaşımız kendi yerinde yavru ilerletiyormuş gibi ilerletsin arkadaşlar. Muhteşem bir takım kuş arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar size şöyle bir takım genç kuş koyayım. Kuşlar taklayı öğrenmişler arkadaşlar. Yeni yeni hedefi dövmeye başlamışlar. Arkadaşlar bu kuşların ikisi de Kırıkkale. Kırıkkale kuşu arkadaşlar. Şimdi bunlardan iki tane daha çıkartacağım arkadaşlar. Bu kuşlar Kırıkkale kuşu arkadaşlar. Kırıkkale kuşu. Kuşlar yüksek uçumlu. Çok uzaktan atıyorlar arkadaşlar. Özellikle şu erkeği çok methettiler arkadaşlar. Uçurucu arkadaşların dikkatine, biri perçemli, biri takka perçemli. Şimdi bunların iki tane kardeşini daha çıkartacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunlar da yine az önceki kuşların olduğu kümesten arkadaşlar. Bunlardan da dumanlı olan eki arkadaşlar bakın. Bu büyük ihtimal dişi. Bu dumanlı olan eke. Bu kuşa çok çok hazır dediler arkadaşlar. Sadece antrenman istiyor dediler. Şu kuş içinde bir saatini dolduruyor. Dörtlü beşli hedefini dövüyor. Alan arkadaşım devam ettirsin dediler. Bu dördü kardeş arkadaşlar Kırıkkale kuşu. Evet arkadaşlar, kapanışımızı da yine bizim kendi öpüz beslediğimiz beyazlarımızla yapalım arkadaşlar. Çok fazla üstüne gitmediğim ama taklayı öğrettirdiğim, yeni yeni hedefe sokulurken içeriye kapattığım bir takım kuş arkadaşlar. Perçemli olan erkek, düz olanı dişi. Arkadaşlar kuşların kendi aralarında ne yaptığını da, kırdığınız zaman, başka kuşlarla çalıştığınız zaman neler çıkarttığını da sürekli gösteriyorum arkadaşlar. Bu kuşlar kan olarak, ırk olarak her kümese girmesi gereken, özellikle de arkadaşlar arı kuşu, aşı kuşu dediğimiz kuşlar gibi çalışabileceğiniz üst seviye beyazlar arkadaşlar. Sesleri, tonajları, metrajları çok güzel arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar, değerlendirmek isteyen arkadaşımız 22.00'da YouTube kanalımıza abone olup WhatsApp'tan da bize kayıt yaptırırsa rahat bir şekilde yayın izler. Görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.